Herkese merhaba. Bu videoda Senedit'in yapay zeka ürünlerinden olan SenEDIT Senaryo Asistanı hakkında bilgi vereceğim. SenEDIT Senaryo Asistanı, senaryo yazarken senaryonuz için ihtiyacınız olan destek hakkında size bilgiler vermektedir. Sol tarafta en altta görünen SenEDIT Senaryo Asistanı, ki biz buna kısaca S E A diyoruz, düğmesine bastığınız zaman açılan pencerede varsa daha önceki sohbetlerinizi görürsünüz. S E A'nın üst tarafında gördüğünüz Standart Asistan düğmesi, size sağlayacağımız yapay zeka analizinin standart yorumlar içereceğini, Pro ise daha detaylı analiz yapılarak yorumlar elde edilebileceğini göstermektedir. Ancak Pro Asistan, ücretli sürüm olan Senedit'in profesyonel özelliklerine sahip SenEDIT C sürümünde daha yüksek kabiliyetlerle kullanıma açılacaktır. Şayet yeni bir sohbet başlatmak isterseniz SenEDIT sizden senaryonuzun üçüncü taraf yapay zeka sunucuları ile paylaşımı için izin isteyecektir. SenEDIT hüküm ve şartlarının yedi nokta yedi maddesinde de belirttiğimiz gibi biz yapay zeka ürünümüzü kullanırken senaryonuzu kısmen veya tamamen üçüncü taraf yapay zeka sunucularına girdi yapmaya ihtiyaç hissedebiliyoruz. Eğer senaryonuzun bu üçüncü taraf yapay zeka sunucularına girdi olmasını kabul ederseniz daha detaylı ve geçerli sonuçlar alıyoruz. Kabul etmezseniz daha kısıtlı öneriler alabiliyoruz. Senaryonuzun paylaşımına verdiğiniz izni sağ üst köşedeki senaryo paylaşılıyor alanından takip edebilir, değiştirebilirsiniz. Dolayısıyla pencerede görünen senaryonuzu yapay zeka servisleriyle paylaşarak veya paylaşmadan devam edebilirsiniz. Paylaşmak istiyor musunuz sorusuna evet seçeneğini tıkladığınız zaman açık olan bu senaryonuz üçüncü taraf yapay zeka sunucuları ile paylaşılarak öneri geliştirilecektir. Şayet kabul etmiyorum seçeneğini seçerseniz bu durumda üçüncü taraf yapay zeka sunucularından senaryonuz ile ilgili herhangi bir bilgi paylaşılmadan öneri beklenecektir. Örneğin bu senaryodaki Atilla karakteri için biraz destek isteyelim. Gördüğünüz gibi basit bir isteğimize basit bir cevap aldık. Bu talepleri daha detaylı, daha kompleks yapmak da elinizde. Gördüğünüz gibi burada da S E A bize bazı önerilerde bulundu. Son olarak belirtmeliyiz ki ücretsiz sürümde belli bir kotanız vardır. Bu kotanız S E A'ya sorduğunuz sorunun ve aldığınız yorumun uzunluğuna göre dinamik olarak tüketilmektedir ve her ayın ilk günü kotanız yenilenmektedir. İçinde bulunduğunuz ay sonuna kadar ne kadar kota kullandığınızı S E A'nın sol üst köşesindeki kota bilgisini gösterir grafikten takip edebilirsiniz. Keyifli senaryolar.